Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Doğan ve bugün sizlerle beraber Ready or Not oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Deniz, nasılsın inşallah? <laughs> Kralıyım sen. <laughs> Duvardan vurdu adam, hiç düşenmedi lan sıkarken sence.
Ya.
Dur, kilitli saçmasana be. Şu şeyi ben hala yapıyorum. Dur. Abi ya tekmeledin açtın. Ay al. <laughs> Tam deneyeceğim bir şeydi.
<laughs> Oğlum tekmeyi vurduktan sonra durabildim.
Ya şimdi gel kilitli kapı bul anasını satayım. Vazgeçtim. Hep.
Lan.
Hı. Tam burası boş.
Ya bak ya. Sırf kapısı.
Orada silahlı bir adam bekliyormuş falan. Peki. Oo, 4 kişi bakıyor. Dur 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 dur, flash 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 flash. Aa. Beyaz gömlekli bir adam var, kaç tabancalı kaçtı. Var bir sürü eksi puan yiyeceğiz gibi hissediyorum. Okey, hiçbirinin eksi puan yemememiz peki. Ben burayı temizleyeyim mi sen kapıya bakarken? Biri geliyor. Bir de biri konuşuyor en azından. Güzel koşuyor. Aa, o teşekkür ederim.
Hands where I can see them. Put your hands where I can see them.
Ölmedi hala. Hala ölmedi. Magazin boşalttım. AR ile sıkıyorum. Assault rifle. Armor piercing. Zırh var üstüne. Delip geçiyorum içinden. Ne yaptı adam? Bıçaklı üstüne mi koştu?
Hayır, senin üstüne koşuyordu. Bıçak çıkarttı.
Sağ tarafa dikkat, orada tabancalı bir adam vardı gömlekle. Bıçağı göremiyorum ama Allah. Ha, gördüm. Öldü. Düştü düştü düştü. Oha, bıçağa bak.
Nasıl diyorum sen kendi kanına nasıl boğuluyor? En sevdiğim ses.
<laughs> Ya psikopat mısın oğlum sen?
<laughs>
Who are you?
Burada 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 burada.
Put your hands up!
Ablacım öyle ani hareketler yapma.
<laughs> Ya abi ay bir de şey pusmuş kanka duvarısına daymış.
<laughs>
Hello.
Hands up!
No, önündeki kapı açılıp geri kapandı kanka.
Açıktı orası, kapattı.
Ha, kapattı mı?
Ben kadını şey yapacağım, kapıyı.
Kadın var içeride. Tamam.
Got him, cuffed and secure.
Kanka bu mermi izlerini biz mi yaptık ya?
Civilian secured and ready for pickup.
Tuvalete girsene be. İyi ki ölmemiş kanka kadın.
Aa, benim mermim bitmiş lan.
Are you crazy?
<laughs>
Adam nasıl yaşadı o kadar ya? Neyse.
Beyaz gömlekli arkamızda bıraktık ya.
Bu adam. Evet. Sol odanın en sonunda geçiyordum. Ya orada ya burada. Evet, flash mı atayım, ne oldu?
Yani flash mı atalım girelim, ne yapalım?
Aa, öyle yapalım bakalım.
Var mı? Açıyorum. Açtım.
Dur dur, girme girme girme. Hala girme bence. Daha girme, daha girme, daha girme.
Tamam buradayım.
Şimdi geliriz.
Kad
This is the police! Hand police! Put your hands up!
Hayır.
Hands up!
Biri daha var hala.
var evet de.
Get down and show me your police!
Allah, iki tane kadın çıktı. Tamam, buldum gömlekli. Lan çıkardı resmimi çekti, öyle kız çekti ki vuruyordum az kalsın valla. O sivil ölmedi gerçi de kötü oldu.
Secured and ready for trailers.
Onu ben mi düşürdüm yok hep mi düşüktü orada. Kalını topluyorum ben. Anlarsın ya.
I know you control.
İleride telefon çekersen kafana sıkarım.
Ya bence ona flash geldi ya. Neyse olur öyle kazalar.
Topladık mı her şeyi?
Ah, tell it to someone who cares.
Bunun tamam, bunun silahını almışım.
Okey, öyle olunca bitmesi gerekecek aynen.
Tamam. Almışım yani zaten.
İnanmıyorum, yapmışız.
Bitirdik. Sana yazara yazıklar olsun.
Ha.